Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yazın okuyacağım kitaplar videosu çekiyorum. Yazın okunacak kitaplar videosu neden çekmiyorum? Neden sizlere önerilerde bulunmuyorum? Bunlardan bahsedeceğim ilk önce. Şöyle ki ilk önce benden sürekli yazın okunacak kitaplar, yaz ayında neler okumalıyız gibisinden öneri istediniz. Düşündüm, yani bir kitabın yazın okunabilmesi için ne kriterde olması gerekiyor? Düşündüm, dedim ki ben büyük ihtimalle yazın çok kalın ve kışın ders yoğunluğundan okuyamadığım ağır kitaplar okurum. Ben kendim için bunu düşündüm. Daha sonra YouTuber'ları izledim, blogger'lara baktım, booktuber'lara baktım. Güzel bir inceleme yaptım. Herkes yaz aylarında cicili bicili, pembeli, kırmızılı, yeşilli böyle tatlı kitaplar ve kolay okunabilecek kitaplar önermiş. Bu bana birazcık ters geldi çünkü yaz ayı. Evde sabahtan akşama kadar yatıyorum, tatildeyim, hiçbir şey yapmıyorum. Dersim yok, bir sorumluluğum yok, başımı ağrıtacak ve beynimin sürekli dolu olduğu bir konu yok. Ne yapabilirim? Ağır kitaplar okumam gerekiyor. Çünkü kışın derslerim olduğu için kalın, konu olarak da ağır olan kitapları okuyamadım. Ben kendime bu şekilde plan çizmiştim. Şimdi kararsız kaldım. Bundan dolayı dedim ki yazın okuyacağım kitapları size göstereyim. Böyle kalın, gerçekten okumayı bekleyen serilerimden bahsedeyim dedim. Ama illaki ısrarla derseniz ki bize romantik aşk kitapları öner, kolay okunabilecek, tatile gittiğimizde yazın atıyorum yazlıkta okuyabileceğimiz rahat kitaplar öner derseniz onun için de ayrı bir video çekerim. Bu isteğinizi yoruma bırakmayı unutmayın. Ama bugün ben yazın kendim okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim. İlk önce bayağı yazın okuyacağım kitapların sayısı çok fazla ama ben size bir kısmını göstereceğim. İlk önce size ben Kızıl İsyan serisini göstereyim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Kızıl İsyan serisi var. İki kitabı ciltli, bir kitabı ciltsiz. Bu beni çok üzüyor. Alacağım. Bunun ciltsiz halini de alacağım. Zaten Kızıl Yükseliş'in ciltsiz hali de orada var. Böyle ikişer tane alma gibi bir deliliğim var. Neyse. Kızıl Yükseliş serisini, Kızıl İsyan serisini okuyacağım. Ben Kızıl Yükseliş kitabını çok çok önceden okumuştum. Kitap distopya ve ağır. Yani diğer distopyalara göre biraz daha ağır. O yüzden diğer kitaplarını yazın okumaya karar verdim. Çünkü hem kalınlar hem de puntoları küçük. Derslerim varken okuyamam diye düşündüm. Çok sıcak arkadaşlar, yani gerçekten çok sıcak. İstanbul yanıyor. Bu ay okuyacağım diğer, bu ay diyorum, alışmışım sürekli bunu söylemeye. Yazın okuyacağım diğer kitap Ay ve Işıklar arkadaşlar. Bu kitap acayip derecede kalın ama yurt dışında çok popüler. Baya böyle kalın. Kaç sayfaymış bakalım. 800 sayfa. Puntoları küçücük, minnacık. Ve bunu okuyan arkadaşlarım sürekli kenara not alarak okudular. Çünkü Biraz fazla karakter sayısı, fazla konu varmış ve not almadan okuyamadılar. Ben bunu kışın okuyamayacağımı düşünerek yaza bıraktım arkadaşlar. Çok kalın bir kitap. Bu yüzden yazın Ay ve Işıklar kitabını okumayı düşünüyorum. İnşallah vaktim kalırsa bu kitabı da okuyacağım. Şu an yanımda olmayan, daha satın almadığım, size gösteremediğim bir seri daha var. Ben yazın Game of Thrones serisini okuyacağım arkadaşlar. Dizisine bayıldım. Çok çok sevdim. Game of Thrones kitaplarını alamadığım için ilk önce çizgi romanlarını aldım. Çizgi romanlarını okudum ve onlara da bayıldım. Bundan dolayı Game of Thrones kitaplarını alıp okumayı düşünüyorum. Çünkü dizide insanların sadece yaptığı olaylar vardı. Duyguları çok fazla yoktu. Ben yaptıkları olayları neden yapmışlar, neyi düşünerek yapmışlar ve hangi duyguyu yaşamışlar, bunları ancak kitaplardan öğrenebilirim. Büyük bir Game of Thrones hayranı olduğum için de kitaplarını alıp kesinlikle okumayı düşünüyorum. Ama biliyorsunuz ki Game of Thrones kitapları o kadar kalın ki ikiye bölmek zorunda kaldılar ve zaten bölünen kitaplar da ayrı ayrı çok kalın, küçücük puntolu. Bu yüzden benim için birazcık zor olacak ama yazın bomboşum, okuyabilecek vaktim çok fazla var. Kesinlikle okumayı düşünüyorum. Yine Game of Thrones gibi çok popüler, Game of Thrones gibi dizisi olan bir seri var. Ben bu seriyi okumadım. Bu seriyi kesinlikle okumak istiyorum. Yabancı, Outlander olarak geçiyor İngilizcesi. Bunun dizisi var. Dizisini izleyenler vardır, çok sevenler vardır. Ama ben dizisini izlemeden önce kitabını okumak istiyorum. Çünkü Game of Thrones'ta ilk dizisini izlemek gibi bir hata yaptım. Aynı hataya düşmek istemiyorum. Herkes bu baskıyı bulamıyor. Benimki birinci baskı. Bir arkadaşım benim için buldu ve sıfır hasar. Şu an Digiturk'ün reklam verdiği baskıyla basıyorlar. O yüzden kitabın kapağını belki tanıyamayabilirsiniz. Diğer kitapları da var. Çok kalınlar. Gerçekten çok kalınlar. Bu ikinci kitap arkadaşlar. Şöyle bayağı bir kalın. Bu da üçüncü kitap, ondan da kalın. Şöyle üçüncü kitap feci derecede kalın. Kaç sayfaymış çok merak ettim. 1100 sayfa arkadaşlar bu kitap ve puntoları o kadar küçük ki bu seri devam ediyor. Yani 7-8 kitaplık bir seri diye biliyordum. Ben ilk üçünü aldım. Belki seriyi sevmeyebilirim. Belki okumaktan vazgeçebilirim. Bundan dolayı sadece ilk 3 kitabı var arkadaşlar. Seversem diğer kitaplarını da alacağım. Bu yaz okuyacağım diğer kitap Outlander serisi. Bu yaz okumayı düşündüğüm diğer kalın kitabım Sürü arkadaşlar. Sürü'yü benim arkadaşım Alp okumuştu ve çok fazla sevmişti. Ben bu kitaptan sadece 10 sayfa falan bir ara okudum okul zamanı. Dedim ben bu kitabı bitiremem. Küçücük puntolu, ben bu işin altından kalkamam. Boş ver Sena dedim. Bıraktım. Aslında ilk 10 sayfada bir şey olduğu yok. Hani neden başladın, neden bıraktın hiç belli değil. Bu kitabı okuyacağım. Puntoları küçücük. Bu kitap da çok kalın. 800 sayfa var. Aynen 825 sayfaymış. Bu kitabı da kesinlikle okumayı düşünüyorum. Bilim kurgu tarzını çok çok seviyorlar. İnşallah ben de severim. Kapkalın bir kitap okuyacağım.
Yapacağım bunu. Şu ana kadar gösterdiklerim kalın kitaplar, çok ağır kitaplardı. Bunlar dışında da yazın okuyacağım sürüsüyle kitap var. Okumam gereken seriler var. Size bunları göstereceğim. Bunlar çok ağır kitaplar değil. Gayet normal kitaplar. Ama kışın okumaya vakit bulamadım ve yaza kaldılar. Onları da hemen göstermek istiyorum. İlk önce neredeyse Türkiye'nin genç popüler okuyan, distopya okuyan çoğu insanın okuduğu ama benim bir türlü okumadığım, tüm bloggerların okumaya çalıştığı kitap Kızıl Kraliçe ve Cam Kılıç. Bunun 3. kitabı gelecek mi bilmiyorum. Böyle Pegasus kutulu set yapmış ama hiçbir bilgim yok. Kızıl Kraliçe'yi gerçekten çok merak etmiyorum aslında. Bakalım sevebilecek miyim? Bu yaz bu kitapları da okumayı düşünüyorum. İnşallah güzeldir ya. Beklentilerimizi arşa çıkardılar. Ben çok merak etmiyorum ama beklentiyi çok yükseğe çıkardılar. Bu yaz okumayı düşündüğüm diğer seri Tanrıça serisi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu yazarı nasıl okunduğunu bilmiyorum. Amy Carter mı, Amy Carter mı artık bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Bu yazarın Piyon serisi var ve o kadar meşhur ki size anlatamam. O kitap bence çok çok daha fazla değer görmeli. Çünkü Piyon serisi bugüne kadar okuduğum en güzel distopik serilerden biriydi. Piyon serisi de şurada bir yerde. Şurada bakın Piyon yazıyor. Vezir, Şah diğer kitapları. Çok çok güzeldi. Tanrıça serisinin kapakları gerçekten berbat ötesi. Yani ama yazarın Carter olduğunu görünce koşa koşa aldım ve bu seriyi de kesinlikle okumayı düşünüyorum yazın. İnşallah çok güzeldir. Okumayı düşündüğüm bir de bilim kurgu klasikleri var arkadaşlar. Onları kitaplıktan çıkarmadım çünkü çok fazlalar. Şöyle göstereceğim size. Şöyle hafif kenara çekileceğim ve şurayı görüyor musunuz? Çıkarayım ya da ya kitapları. Aynen çıkarayım. Rahat bir şekilde görün. Ama burası çok dağınık yani. Evet arkadaşlar, oradaki kitapların hepsini çıkardım. Geldim ve size şimdi göstereceğim. Evet, İthaki bilim kurgu klasikleri arkadaşlar. Bunlar bilim kurgu klasikleri olarak geçiyor ve İthaki Yayınları bu şekilde bir düzen içinde bastı diyelim. Bütün kitaplarını farklı farklı basmadı. Şimdi size kitaplardan bahsedeceğim. Bu kitaplar arkadaşlar seri değil. Yani birbirine ardına okumak zorunda değilsiniz. 1, 2, 3 değil. Konular birbirleriyle bağlantı değil. Sadece hepsi bilim kurgu klasikleri olduğu için bir sıraya koymuşlar. Hani bilim kurgu klasiklerinden çıkardığımız ilk kitap gibi mesela. Mesela bu kaçıncı kitapmış? Bilim kurgu klasikleri 11. kitap diyor. Yani İthaki Yayınları 11. sırada çıkarmış bu kitabı. Bu kesinlikle bu kitabı 11. sırada okumak zorundasınız demek değil. Bunları istediğiniz sırada bu şekilde okuyabilirsiniz. Ben tasarımlarına falan bayılıyorum. Çevirileri de gayet güzel kitaplar. Birbirinden çok merak ediyorum ama bir türlü okumaya fırsat bulamadım. İçinden okuduğum bir iki kitap var ama diğer kalan kitapları da okumak istiyorum. Örneğin Maymunlar Gezegeni'ni okudum ve acayip güzeldi. Maymunlar Cehennemi filminin kitabı bu. Bu kitaptan da sonra bahsederiz. İşte Ben Robot var.
Bu var ve hala çıkarmaya devam ediyor yayın evi. Ben yetişemedim almaya. Bir ara bunları yetiştirmeye çalışıyordum. Bunların hepsini ama hepsini okumak istiyorum. Bu şekilde bilim kurgu klasiklerini de okumak istiyorum. Her hafta ya da iki haftada bir bilim kurgu klasiği okusam yaza biter inşallah. Her okuyacağım kitaplar var. Aslında bunları Temmuz ayında okumayı düşünüyorum. Temmuz zaten yazın ortası. Onlardan da göstereyim birkaç tane. Aslında Temmuz ayında okumak istediğim 25 kitap var ama hepsini gösteremem şu anda. Okumak istediğim 4-5 kitabı da göstereyim örnek olarak. Kazananın Suçu var. Bu Kazanın Laneti kitabın ikinci kitabı. O da şurada bir yerde. Çok altlarda. Kazanın Laneti'ni ben sevmiştim ama kız karakterden nefret etmiştim. Kazanın Suçu'nu da inşallah severim. Böyle ciddi güzel bir kitap. Pegasus'tan yeni çıktı. Bu kitabı da yazın okumayı düşünüyorum. Hatta Temmuz ayında okuyacağım. Daha sonra yabancı yayınlarından çıkmış Her Şey İçin Teşekkürler kitabı var. Ben bunu Kadıköy Kitap Fuarı'ndan almıştım. Bunu da okumayı düşünüyorum. Bunu da seveni çok fazla. Ve Yıldızlara Sarılı Kraliçe. Goodreads puanı çok çok yüksek. Geçen sene 2016 yılında en iyi 50 kitabın arasında mıydı? Yoksa 60 mıydı hatırlamıyorum. En iyi 50 kitabın arasındaydı galiba. Neyse. Onun arasına girmiş. Çok çok merak ediyorum. Yabancı yayınları inşallah iyi bir çeviri ile bize sunmuştur. Yazın okuyacağım diğer kitap yine yabancı yayınlarından Tehlikeli Kızlar parlıyor. Evet, Tehlikeli Kızlar kitabını okuyacağım. Bu kitabı da çok çok merak ediyorum. Bunların hepsi yazın okunacak kitaplarımın arasında. Düşüyorlar. Burası şu an var ya savaş alanına döndü ya gerçekten. Her şey üst üste. Diğer okuyacağım kitap yazın İkinci Şans kitabı arkadaşlar. Ephesus yayınlarından. Bunun birinci kitabı vardı. Şurada bir şu. Amy ve Roger'ın Efsanevi Yolculuğu. Hemen gelmişken göstereyim. Bu kitap harika bir gençlik kitabı. Ben bayılmıştım ve ben bu kitabın ikincisi çıkacağını düşünmüyordum. Ama meğersem ikinci şans çıkacakmış. Yani kendine ikinci şans verdiği bir kitap büyük ihtimalle. Aslında bunlar devam niteliğinde değil diyorlar. Hani birinciyi okumak zorunda değilsiniz diyorlar. Ama ikinci kitabı çok daha iyi anlayabilmek için birinci kitabı okumanız gerektiğini düşünüyorum. Birinci kitabı ben çok sevmiştim. Kesinlikle okuyun derim. İkinci Şans ise çok merak ettiğim bir kitap. İnşallah güzeldir ya. Bunu da bu yaz okuyacağım. Okuyacağım diğer bir kitap Neptün Cinayetleri. Ben bu yazara aşığım. Ephesus Yayınları'nın gerilim yazarları gerçekten çok iyi. Ama Wattpad kitaplarından dolayı Ephesus Yayınları'nın yabancı yazarları fark edilmiyor. İnsanlar Ephesus Yayınları'nın yabancı yazarlarını fark etmiyor. Ya da Ephesus Yayınları iyi reklamını yapamıyor. Bilemiyorum. Wattpad kitaplarından fırsat bulamıyor. Ama Jennifer McMahon nasıl okunduğunu bilmiyorum. Şurada diğer kitapları var. Görüyorsunuz. 29. Oda, Şeytanın Eli, Kayıp Kızlar Adası, Söylemeyeceğine Söz Ver. Bu kitapları harika. Ama bu yazar cidden çok harika. Bundan dolayı bu ay, yani Temmuz ayında bu yaz Neptün Cinayetlerini de okuyacağım. Eğer fırsat kalırsa diğer o kalan iki kitabını da okurum. Bu yazarı da kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Söylemeyeceğine Söz Ver kitabından başlayabilirsin. Ne olur ne biter bilmiyorum. Yazın bu kitapları okuyabilir miyim bilmiyorum. Ama en büyük hedefim Outlander ve Game of Thrones serisini kesinlikle okumak. Onun dışında okumak istediğim bir seri daha var ama o seriden size bahsetmeyeceğim. Çünkü üstüme gelebilirsiniz. Oha hala o seriyi okumadınız mı diyebilirsiniz. Çünkü tüm dünya okudu.
Milyarlar sattı falan ama ben hala okumadım. Israrla okumuyorum. Bu yaz o kitabı da okuyacağım. Üstüme gelmeyin. Hepsini okuduktan sonra içim gerçekten rahatlayacak. Aslında ben bu yaz Cinder serisini de okuyacaktım. Şu an bakınca aklıma geldi. Neyse, ondan sonra bahsederiz. İnşallah gösterdiğim kitapların hepsini okuyabilirim. İnşallah programı değiştirip başka kitaplar ekleyip başka kitapları çıkarmam, bilmiyorum. Ama Haziran ayında okuduklarım, Temmuz ayında okuduklarım, Ağustos ayında okuduklarım videosu sürekli gelecek. Oradan takip edebilirsiniz. Videomu sevdiyseniz, eğer gerçekten hani kitap önerileri videosu istiyorsanız yazın. Yoruma bırakmayı unutmayın. Ama bunlar benim okuyacağım kitaplar. Bunlardan bahsetmek istedim. Sizin okumanızı ısrarla istediğim kitaplar olursa yaz ayı için yoruma bırakmayı unutmayın. Onlardan da bahsedebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kitaplarla kalın. Kendinize iyi bakın. Şuradan bir yerden çekilişe katılın. Videoyu bırakacağım. Bay bay.